Değerli Balıkesirliler, bu akşam eğitim buluşmalarımızın Balıkesir ayağını gerçekleştirdik. Eğitim sendikalarımızın, sivil toplum örgütlerimizin, eğitim camiasının temsilcileri buradaydı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sayıda konusa, konuya temas ettiniz. Çok çeşitli notlar aldım. Ee, çok açıkçası her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii çok büyük bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Yani Türkiye'de her sabah eğitime giden yaklaşık yirmi sekiz milyon insan var. Anneleri, babalarını dahil ettiğim zaman neredeyse eğitimle ilgisi olmayan hiç kimse yok. Ve eğitim toplumsal kalkınmanın en önemli etmenlerinden birisi. Bugün sabah saatlerinden bu yana akademisyenlerimizle beraber yirmi beş farklı konu, komisyonumuz var genel merkezde. Burada iki yüz ellinin üzerinde akademisyenimizle, saha uzmanımızla birlikte çalışıyoruz. Bunların içerisinde eğitim mekanları ile ilgili konular da var. Teknoloji ile ilgili konular var. Erken çocukluk eğitimi ile ilgili, temel eğitim, orta öğretim, mesleki eğitim, yüksek eğitim sistemi ile ilgili konular var. Okul sağlığı ile ilgili konular var. Kapsayıcı eğitimle ilgili konular var. Ve siz de bunların her birisine burada benim uzun uzun notlar aldığım, arkadaşlarımın notlar aldığı temaslarda bulundunuz. Zannederim hocalarımızın da çok ilgisini çekmiştir. Biz bu otuzuncu eğitim buluşmamız. Her ilde, dün Sakarya'daydım. Akşam yine sizin gibi çok kıymetli bir heyetle bir araya geldim. İl il dolaşarak, gezerek süreci nasıl algıladığımızı, eğitimdeki sorunların ne olduğunu konuşuyoruz. Türkiye'nin yüz yılını, Cumhuriyet'in yüz yılını tamamladık. bin sekiz yüz yirmi dörtte kabaca başlamış olan eğitim serüvenimiz ilk yüz yılı bin dokuz yüz yirmi dörde geldiğinde bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı, bin dokuz yüz yirmi dört Öğretim Birliği Yasası'nın ilanı, yüz yıllık tartışmaların sonunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının Cumhuriyet bir eğitim devrimidir, bir kültür devrimidir diye yola çıkarak yaptıkları büyük bir hamleyle başlamıştı. Ve bir çeyrek yüzyıl köy enstitülerinin de içinde olduğu, halk evlerinin içerisinde olduğu, yüksek eğitim reformunun içinde olduğu, öğretmen yetiştirme süreçlerinin okullarının içinde olduğu büyük atılımlar yapıldı. Cumhuriyetçi, aydınlanmacı, bilimi temel alan, laik, nitelikli, kapsayıcı ve kamusal bir eğitim için Cumhuriyetçiler sizin de burada güzel hikayelerle anlattığınız köy köy, kasaba kasaba, kent kent büyük bir adanmışlıkla bir çalışma yürüttüler. Maalesef Türkiye'nin çok partili hayata geçmesiyle birlikte bir siyasal mekanizmanın erozyonuyla da Türkiye'de bir elli yıl, iki çeyrek yüzyıl eğitimde yaptığımız, aldı, elde ettiğimiz kazanımlarda gerilemeler oldu ve son çeyrek yüzyılında da, dördüncü çeyrek yüzyılda da Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte neredeyse eğitim çökme noktasına geldi.
Bazen eğitimle ilgili olarak şöyle konuşmalar oluyor. Eğitim siyasal bir iş midir? Siyaset üstüdür diye. Eğitim partiler üstü bir meseledir. Milli bir meseledir. O yüzden adı Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Milli Eğitim Savunma ve Milli Eğitim Savunma Bakanlıklarının ayrı iki, sadece iki bakanlığın böyle olması buradan kaynaklanmaktadır. Fakat eğitim çok felsefik, çok ideolojik bir meseledir. Cumhuriyeti kuranlar çok açıkça Gazi Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenler sizden fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller istiyoruz demiş. Yani bugünün yirmi birinci yüzyıl becerileri üzerinden tarif edersek, düşünen, sorgulayan, araştıran, bilimi sanatı seven, iletişim becerileri kuvvetli, dogmalarla hiçbir temeli olmayan görüşlerle hayatını belirlemeyen, bilimi kendine rehber edinen bir aktif sorumlu Cumhuriyet yurttaşı tanımlanmış. Hatta öyle bir önder ki, Cumhurbaşkanı olmasaydın ne olur olmak isterdiniz diyenlere öğretmen, bir gün benim fikirlerimle bilim çelişirse beni değil bilimi takip edin diyen bir liderimiz var. Bir kurucu liderimiz var. Dolayısıyla Cumhuriyet'in modeli bu. Peki bugün geldiğimiz, yüz yıl sonra geldiğimiz model ne? Bu ülkenin yurttaşını bir tebaa, kendisini de onun lideri olarak gören, başka bir kelime kullanmak istemedim şimdi, bir siyasal anlayış var Türkiye'de. Oysa Cumhuriyet yurttaşların bir ortaklık sözleşmesidir. Ve onlar aradıkları yurttaşı itaatkar, kanaatkar, dindar ve kindar nesiller yetiştirmek olarak ifade ediyorlar. Türkiye büyük bir toplum, büyük bir devlet, geniş kaynakları var. Birkaç rakam verelim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yalnızca bu yıl, yalnızca iki bin yirmi beş yılı için yandaşlarından almamaya karar verdiği vergi yedi yüz bir milyar lira. Bunun ne anlama geldiğini şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak kanun teklifi verdik. on dokuz milyon öğrencimizin, hocam çok doğru söyledi, ciddi bir beslenme sorunu var. Okula aç gidiyorlar. Bodurluk artan bir sorun, sorun olmaya devam ediyor. on dokuz milyon öğrencimiz her gün bir öğün sıcak yemek yerse, temiz suya erişirse bunun toplam maliyeti yüz doksan milyar lira. yedi yüz bir milyar lirayı almıyor yandaşından, yüz doksan milyar lirayı on dokuz milyon çocuğa vermiyor. Ve bu zihniyetin bakanı Yusuf Tekin çıkıyor diyor ki ben diyor okullarda yemek yapmaya kalksam yapacak personelim yok. Personel olsa yerim yok. Yemeği yapsam çocuklar yemez diyor. Böyle bir zihniyet Türkiye'yi yönetiyor. Başka bir şey söyleyeyim. Dün akşam bir ailemizi ziyaret ettim. Neredeyse haftada bir kez bir eğitimde şiddete maruz kalmış ya da bazen hayatını kaybetmiş kişilerle konuşuyorum. Türkiye'deki altmış bir bin okulun kapısında güvenlik görevlisi yok. Türkiye'de yüz doksan bin güvenlik görevlisi var kamuda. Onlar da kuşkusuz çok kıymetli ama nüfus müdürlüğünün kapısında var, tapu müdürlüğünün kapısında var, boş duran spor salonunun kapısında var. Ama Türkiye'de bir numaralı korunması gereken yurttaşlar olan çocukların güvenliğini sağlamak üzere okulların kapısında bir güvenlik görevlisi yok. Bir karşılaştırma yapmanız için söylüyorum. Eğer her okulun kapısında bir güvenlik görevlisi çalışıyor olsa otuz iki milyar lira maliyeti var Türkiye'nin. otuz iki milyar. yedi yüz bir milyar affediyor. otuz iki milyar bu on dokuz milyonun güvenliği için. yüz doksan da yemek koyun. Etti size iki yüz yirmi iki milyar. Yani üçte biri bile değil almadıkları paranın yandaşlarından. Yine bir kıyaslama için söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın güvenliği elbette çok önemlidir. Ama sadece onun bulunduğu külliyenin yıllık maliyeti dört milyar güvenlik maliyeti. Dolayısıyla bir mekan dört milyar, bütün Türkiye otuz iki milyar. Bunların hepsi siyasal tercih. Bu ülkede para var. Balıkesir'deyiz. İstanbul'dan buraya gelirken Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz değil mi? Anlatıyorlar. Köprüler yapmışlar, yollar yapmışlar. Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti bir buçuk milyar dolar. Ve bu ülke o bir buçuk milyar dolara üstelik devletin garantisiyle orayı yapmış olan kişilere on beş milyar dolar ödeyecek. on beş milyar dolar. Korkunç bir para. Sadece bir köprüden. Dolayısıyla öğretmen açığı var ama aslında para var. Çocuklara yemek yok ama aslında para var. Güvenlikçi yok, aslında para var. Derslik yok. Türkiye'deki ilköğretimdeki çocukların yüzde kırka yakını ikili eğitimdeler şu anda. üç buçuk milyondan fazla çocuk ikili eğitimdeler. Yani sizin biraz önce söylediğiniz değerli hocam, değerli başkanım, çocuklar kısa. Teneffüse yetişmek için koşarak gidip koşarak geri gelirlerse bir oksijen alabilirler iki dakika. Bunların her biri bir tercih. Dört tane panoyu bir okul binasına asıp dört okulu aynı yerde okutmayı hedefleyecek kadar gözü körelmiş bir iktidar var. O yüzden bunların hepsi bir siyasal tercih. Siz de bu akşam bunun çok bilincinde olarak sorunları dile getirdiniz. Çok farklı görüşlerden insanlar olarak. Cumhuriyet Halk Partisi olarak akademisyenlerimizle, saha uzmanlarımızla ve ilçe ve il örgütlerimizle beraber partimizin iktidar programını hazırlıyoruz.
yirmi üç Mart'ta gelecek hafta sonu ön seçimle adayımızı belirleyeceğiz. Ardından da yine bahar aylarında muhtemelen Mayıs ya da Haziran başında parti programımız netleşecek ve biz de bütün buralardan elde ettiğimiz verilerle çalışmalar yapacağız. Bizim çocuklarımız dünyadaki tüm çocuklarla hem dost kardeş hem de rekabet edebilirler. Bizim görevimiz onları çok iyi hazırlamak. Ve sadece çocukları geleceğe yönelik hazırlanan bir yurttaş olarak görmemeliyiz. Asıl kıymetli olan onların bugünü aynı zamanda. Bugün mutlu olmalılar, bugün huzurlu olmalılar, bugün sağlıklı olmalılar. Çünkü Büyük Atatürk'ün söylemiyle çocuklar bizim yaşam sevincimizdir. Eğer çocukları mutlu değilse bir toplumun, o toplumun mutlu olması mümkün değildir. Öğretmeni mutlu değilse o toplumun mutlu olması, geleceğe güvenle bakması mümkün değildir. Eğer akademisyenleri kendini baskı altında hissediyorlar, özgürce araştıramıyorlar, özgürce konuşamıyorlar, toplumla bir araya gelemiyorlarsa o toplumun kalkınması mümkün değildir. Büyük iktisat profesörü Recep Tayyip Erdoğan ne derse desin. Mesele sadece kendisinin kötü iktisat yönetimi değildir. Aynı zamanda bir hak, özgürlükler meselesidir ve yurttaşların bu ülkenin eşit paydaşları olarak, ki Cumhuriyet bu demektir, eşit paydaşları olarak bu ülke hakkında söz söyleyebilecekleri bir ortamı yaratmamız gerekir. Eğitim Türkiye için bir beka meselesi. Ekonomik sorunu bu tip iktisat profesörlerinden kurtulursak halledebiliriz yani. Büyük iktisatçı Recep Tayyip Erdoğan'ın irrasyonel siyasetlerinden kurtulursak, değil mi? Atadığı bakan öyle söylüyor. Rasyonel siyasete geçiyoruz. Yani gerçekçi olmayan politikalardan gerçekçi politikalara geçiyoruz diyor. Ekonomiyi halledebilirsiniz. Dış politikada sorunları azaltabilirsiniz. Birçok alanda hamle yapabilirsiniz ama eğitimde kaybettiğiniz bir günün, bir yılın on yıllara sari karşılığı var. Burada çok büyük bir ödev bizi bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu alanda gerek okul öncesinde erken çocukluk eğitiminde, gerek temel eğitimde, orta öğretimde, yüksek eğitimde, meslek eğitiminde tüm alanlarda ciddi hazırlıklar yapıyoruz. Hocalarımızla birlikte çok yakında sizlerle de paylaşacağız. Ve sizlerden, bu akşam burada olan herkesten bir kez daha rica ediyorum. Görüşlerinizi bizimle paylaşın. Balıkesir İl Eğitim Sekreterimize teşekkür ediyorum. Çünkü hem bu geceyi organize etme konusunda il başkanımızla beraber çok emek sarf ettiler. Hem de her ilçede ve ilde eğitim komisyonlarımız var. Hala olmayanlar varsa, katılamamış olanlar varsa, yeni duyanlar varsa lütfen eğitim komisyonlarımıza katılarak görüşlerinizi bize gönderin. Çünkü Türkiye'de dokuz yüz yetmiş üç ilçe var, seksen bir il var. Biz örgütlü bir yapıyız. Düzenli bir şekilde raporlar alabiliyor olmamız lazım. Lütfen buralarda yer alın, bize katkı yapın. Bundan çok mutlu oluruz. Sivil toplum örgütlerimizle, eğitim camiamızla bir araya gelmeye devam edeceğiz. Tabii E, İl Başkanımıza çok teşekkür ediyorum ev sahipliği için. Bugün sabahtan bu yana çalıştay yaptık. Akşam eğitim buluşması. Yarın sabah Savaştepe'de e, öğretmen okullarının kuruluş yıl dönümü. E, bin sekiz yüz kırk sekizde biliyorsunuz on altı Mart'ta kurulmuştu. E, orada bir e, ziyaret ve açıklama yapacağız. Öğlende bir panelimiz var. Buradaki heyet yeniden bizimle olursa ve diğer yurttaşlarımızla beraber e, önemli konuklarımız e, Eğitim İş'ten, Eğitim Sen'den, e, Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'ndan, Genel Başkanlar, Genel Merkez Yönetimleri katılacaklar. Akademisyenlerimiz burada, onlar katılacaklar. Atanmayan öğretmenimiz gelecek, katılacak. Dolayısıyla çok bizi besleyecek bir panel olacağına inanıyorum. Sorunları objektif bir şekilde ölçmeliyiz, bakmalıyız ve çok gerçekçi siyasetlerle bu sorunları çözmek durumundayız. Ben sözü sırayla önce Balıkesir'in hem çok deneyimli hem de çok genç ve dinamik belediye başkanı Sayın Ahmet Akın Başkanı'na vereceğim. Çünkü yerel yönetimler, ne mutlu ki Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimleri bugün Türkiye'nin nüfusunun yüzde altmışını, Türkiye ekonomisinin yüzde seksenini, Türkiye'de toplanan vergilerin yüzde seksen yedisini Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin olduğu yerlerde e, yönetimdeyiz. Ve Balıkesir'de çokça uzun yıllar ihmal edilmiş bir kent olarak, bir Kuvayi Milliye kenti olarak yeni bir dinamizm içinde başkanım eğitimle ilgili yaptıklarını, yapmak istediklerini söyleyecektir. Serkan Sarı vekilim, onunla devam edeceğiz. Sonra da son söz bizde hep geleneğimiz öyledir. İl başkanımıza bırakıp kapatacağız. Ben hepinize bir kere daha katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun efendim.
Evet. Sayın ses geliyor değil mi? Yok, kapattık. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ses gelmiyor burada. Nasıl ses var? Önemli değil. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkan Yardımcım. Saygıdeğer milletvekilim, il başkanımız, kadın kolları M Y K üyemiz, değerli eğitimciler, hocalarımız, hepinize saygılarımı sunuyorum. Kuvayi Milliye'nin baş şehrine hoş geldiniz öncelikle. Sadece Kuvayi Milliye'nin baş şehri değil, aydınlanmanın da baş şehri burası. Açık net. Savaştepe bizim için çok önemli. Yarın siz orada olacaksınız. Biz hep beraber orada olacağız. Burada e, yarım kalan, kalmış olan ne varsa tamamlamak için birlik beraberlik içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, yolunda devam ediyoruz. Balıkesir tam bir Kuvayi Milliye şehridir. Milli birliğin, milli beraberliğin tam da merkezidir. Bu inançla yirmi ilçemiz ve çok geniş coğrafyamızla birlikte başta öğrencilerimize, eğitime ve bu konuda eksik kalan noktaları tamamlamak için bir çaba içerisindeyiz. Mesela özellikle E, şunu söylemem lazım. Gerçekten evlatlarımız yeteri kadar gıdasını alamıyor. Hatta büyük bir gıda kriziyle karşı karşıya. Bu krizin de ötesine geçmiş noktada biz de bunu Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak ihtiyaç sahibi olarak belirlediğimiz binlerce evladımızın yirmi ilçede toplamda evlerine beslenme paketlerini kendimiz gönderiyoruz evlerine. Nedeni şu, insan onuru her şeyin ötesinde. Yani onları gidip de herkesin gözü önünde dağıtmak yerine evlerine teslim ediyoruz ki, hem de haftalık olarak teslim ediyoruz. O aile babasıyla annesiyle birlikte çocuğuna sofrasını hazırlıyor ve kahvaltısını evde yaptırıp evladını okula gönderiyor. Ve buradaki yapılan işte sağ elin verdiğini sol el görmüyor. Yani en önemli konulardan bir tanesi de bu. Çünkü o evlatlar yokluğu, yokluğu hissetmek zorunda değil aslında. Bu ülkeyi yönetenler işte bizler, kim olursa olsun memleketimizde yaşanan zorlukların üstüne gelmek zorundayız. Hiçbir şeyi de kabul etmiyoruz bahaneyi. Bu işi aynı partimizde aldığımız terbiye gereği yıllardır hem milletvekilliğimde hem genel başkan yardımcılığı sürecimde de hep yapılan çalışmalarla, örgütsel toplantılarda da gördüğümüz bahane kabul etmeden bütün evlatlarımızı yoklukla bir kenara bırakmadan yatağa aç girecek hiçbir evladın olmadığı bir Balıkesir için çalışıyoruz ve tüm ekip arkadaşlarımla, örgütümüzle, il başkanımızla, milletvekilimizle hep beraber birlik beraberliğine teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, ben teşekkür ederim. Böyle bir etkinliği Balıkesir'imize yaptığınız için, Balıkesir'imize çok yakışan bir nokta eğitimle o eski günleri yeniden hayata geçirmek için biz de var gücümüzle çalışıyoruz. Tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Size ve çok değerli ekibinize.
Çok teşekkür ederim.
Vekilim, buyurun vekilim.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcımız, hoş geldiniz Balıkesir'e. Bir heyecan ve bir motivasyon kattınız. Kıymetli İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım ve değerli akademisyen arkadaşlarım. Bugün bir vesileyle ben de toplantıların bir kısmına katılıp şahitlik etme fırsatı buldum. Çok keyifli, nitelikli ve hedefe odaklanmış bir şekilde çalışan, konusuna hakim bir kadronun çalışmasına şahitlik etmek beni gerçekten mutlu etti. Biz tabii eğitimle ilgili sorunları yerelde daha dar sorunlar üzerine odaklanarak devam ediyoruz. Sağ olsun sendika başkanlarımızla birlikte, işte konunun uzmanı arkadaşlarımızla birlikte Balıkesir'de de İşte taşımalı eğitim sisteminde mağdur olan çocuklarımızın okulları birleştirilen, bir binada iki üç okulun hizmet gördüğü, sınıfların birleştirildiği, niteliğin her geçen gün düştüğü, taşımalı sisteme zorlanan, yurtta kalmaya zorlanan çocukların sorunlarını yerinde tespit ederek kamuoyuyla paylaşıp e, bu konunun en azından şu anki sistem içerisinde daha verimli bir hale getirilebilmesi için Balıkesir içerisinde özverili bir çalışma yürütüyoruz. Hatta bir milli eğitim raporu da hazırladık. Yarın muhtemelen Sayın Genel Başkan Yardımcımıza da sunmuş oluruz onu burada Balıkesir'le ilgili. Biz de Balıkesir'in bir röntgenini çektik okullar durumu içerisinde ama tabii okulların içerisindeki durumu şu aşamada müdahale etme şansımız olmuyor. Esas sorun da aslında okullar içerisindeki eğitimin kalitesi ve geleceğe çocuklarımızın nitelikli bir şekilde hazırlanabilmesi. Bu anlamda mevcut iradenin, iktidarın bakış açısını hepimiz çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. yirmi küsur yıllık bir sürecin sonunda eğitimin kalitesini aslında ideolojik bir zeminde yetiştirmeye çalıştıkları, yeni nesil yaratmaya çalıştıkları bir sürece şahidiz. Ama gençlerimiz bu anlamda Cumhuriyetçi, demokrat, çağdaş, layık, Atatürkçü bir çizgide mücadele etmeye, yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. İşte bu çocuklara sahip çıkıp geleceğe çağdaş Türkiye ideallerine, aydınlık geleceğe bakan çocuklarımıza ışık tutacak yeni bir sistemin yaratılması gerekliliğini hepimiz farkındayız. Farkında olmamız yetmiyordu. Bugün yaşadığım, şahit olduğum toplantıyla beraber e, farkındalıklarımızın ötesine geçip bu konuyla ilgili hazırlıklar yaptığımızı görmek, bu planlamanın buralara gelmiş olması, şurada gördüğüm kalın kalın notlar sanırım bu geçmiş dönemdeki <laughs> hazırlanmış olan çalışmaların notları. E, bu bizim e, partimizin ve bu kadroların önümüzdeki dönemdeki yol haritası. Bu anlamda umutla ve heyecanla iktidarın el değiştirdiği ve sorun birikmiş olan yirmi yıldan hatta çok daha öncelere dayanan sorunların da hızlıca çözümlerinin üretileceği e, günleri bekliyoruz. Balıkesir olarak Balıkesir kadrosu zaten birbirine kenetlenmiş. Balıkesir'in içindeki sorunları aşmak için sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız veya diğer ilçe başkanlarımızla çocuklarımıza, gençlerimizin hem taşınmasına hem beslenmesine hem de okullardaki teknik eksikliklerin giderilmesi için gayret ediyorlar. Ama daha büyük sorunlarımız var. Bunları da hep birlikte çözeceğiz. Emek veren, katkı sunan, katılan bütün kurum S T K temsilcilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu mücadelede bilgi birikim donanımlarıyla katkı sunan kıymetli hocalarımıza Balıkesir'de olmalarından dolayı, bu ortamı bize yaşattıklarından dolayı ayrıyeten tek tek çok teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, bu programda da hep birlikte olduk. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Balıkesir'e de güç verdiniz.
Bu arada ufak bir şey söyleyeyim il başkanımıza kapanış konuşmasını yaparken. Bu gördüğünüz yirmi beş çalışma grubunun sadece on tanesinin e, hazırlamış olduğu mevcut durum, temel sorunlar ve politikaları önerileri kitabı. Dolayısıyla on beş tane daha olduğunu düşünürseniz e, <laughs> yaklaşık iki katı kadar, iki buçuk katı kadar çalışma var.
Oo.
O yüzden biz e, yani hakikaten tekrar tekrar teşekkür ediyorum bütün çalışma grubuna.
Sayın Başkanım, özür dilerim il başkanımızdan.
Buyurun.
Şöyle bir konu var. Şimdi e, herkes şimdi işte tasarruf, tasarruf diyor. E, burada da Balıkesir'imizde şöyle bir şey yaşandı. Eğitimde tasarruf edilecek en, en son nokta bence kendi adıma.
Doğru. Çok doğru.
E, yıllardır hep bunu gördüm. E, tasarruf etmek için en son gelinecek nokta. Burada bizim köy okullarımızda taşımalı eğitim olan yerlerde bu eğitim sefer, e, bu tasarruf tedbirleri çerçevesinde evlatlarımızı taşımayı durdurdular.
Doğru.
Biz o gün karar aldık. Şu anda bin çocuğumuzu her gün ücretsiz okulundan evine taşıyoruz. Onu da söylemek istedim. Yani bu neden? Çünkü o çocuklar o, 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 o çocuklar hakikaten bunu hak etmiyor. Yani bunu söylerken tüylerim diken diken oluyor. Yani tasarruf edecek başka yer mi kalmadı yani? O kadar çok nokta var ki gelip dolanıp da en son bu efendim şeye, eğitime odaklanılması yani e, önemli bir nokta diye sadece bir ufak bir not vermek istedim.
Bu söylediğiniz o kadar önemli ki taşımalı eğitimle ilgili aldıkları bu karar nedeniyle kız çocuklarının bir kısmı okullaşmadan uzaklaştılar. Çünkü aileler çocuklarını çok uzak yerlere göndermek istemiyorlar yatılı olarak.
Aynen.
O yüzden de taşımalı eğitim e, meselesi bu hale gelince siz bu hizmeti vermeseydiniz o çocukların bir kısmı eğitimden uzaklaşacaklardı.
Taşıyoruz burada.
Yan iliniz Bursa'da e, tam da bu nedenle beş çocuğumuz bir traktörün arkasına binerek gitmek zorunda kaldılar. Traktör devrildi, bir tanesi komaya girdi. E, hala da iyileşebilmiş değil. E, ve beş çocuk çok ağır bir şekilde yaralandı. Dolayısıyla e, iktidar tasarrufu taşımalı eğitimden yapmaya çalışıyor. E, duymuşsunuzdur, öğretmen olanlarınız çok. Kettle'ları topladılar öğretmen odasına. Yani kendileri uçakla beş uçak o tarafa, yirmi uçak bu tarafa falan. E, şeyde yani öğretmenler bir ders arasında bir bardak çay içerler diye su ısıtıcıları var. Neymiş oradan onları topladılar elektrik harcaması falan diye. E, ben gerçekten bu akıl tutulması iktidarının başından bir an evvel Türkiye'den göndermemiz lazım. O yüzden çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Buyurun başkanım.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Belediye Başkanım, Milletvekilim, sevgili yol arkadaşlarım, sevgili akademisyenler ve eğitimle ilgili eğitim emekçileri, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, keyifli bir akşam geçirdik. Sayın Genel Başkan Yardımcıma özellikle on altı Mart Öğretmen Okulları'nın kuruluş yıldönümü gibi özel bir günde Balıkesir'de bu çalışmanın düzenlenmesinden dolayı da teşekkür ediyorum. Çok keyif aldık.
Başladığından bu yana yirmi bir değişik arkadaşım söz aldı. Çok değerli görüşler var. Şöyle kafamızda kalıveren, eğitimi alan, eğitimi veren ve eğitimin verildiği yerlerdeki sorunların tamamından bahsedildi. Şu kısa süre içinde. Balıkesir bu yönden dolu dolu katkı vereceğini de gösterdi bu çalışmaya. Tabii eğitimi alanın birçok derdi, sorunu var. İşte beslenmeden eğitime ulaşmaya kadar, öğretmene ulaşmaya kadar. Eğitimi verenin sorunu var. Yetişmesinden günlük hayatını sürdürme derdine kadar, işte kettle'ından tasarruf edilen, sendikalaşmasının önüne geçilen, meslek mücadelesinin önüne geçilen eğitimi veren var. Bir de eğitimin verildiği yerler var ki oralar daha da içler acısı. Hijyen dediğimiz temizlikten bile yoksun, öğrenciye bir bardak suyu veremeyen merkezi iktidar tarafından yönetilen bir ülkede yaşıyoruz. İyi ki Balıkesir Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı kazandı. Sevgili Ahmet Akın'a yürekten teşekkür ediyoruz ki taşımalı eğitimde okula gidemeyen çocukların okula erişmesine, eğitime erişmesine olanak sağladılar. O çocukların İmam Hatiplerin yurdunda tarikatlara teslim edilmesinin önüne geçtiler. Bu da çok önemli bir nokta. Örneğin Ayvalık Belediye'miz sadece orta öğrenimdeki öğrencilerin yemek yiyebildiği kent lokantası açtı iki tane. otuz liraya öğlen yemeği yiyor. Sadece orta öğrenim öğrencileri. Ve bu yaygınlaştırılıyor. Bunlar çok önemli. Tabii sözün özü, Diyanet İşleri Başkanlığı'na yüz otuz milyar ödenek ayıran bir kafadan, biraz evvel Sayın Genel Başkan Yardımcısı söylediği gibi on dokuz milyar liralık bir güvenlikte, otuz milyar liralık bir güvenlikten tasarruf etmeye çalışan, işte on beş yirmi milyar gıda parasından kısmaya çalışan, bunun altında yatan eğitimden çocukları uzaklaştırmaya çalışan bir kafa var. Bunlarla mücadele hepimizin mücadelesi. Adım adım bu çalışmalarla Sayın Genel Başkan Yardımcımın başkanlığında Türkiye'de bu örülüyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının eğitim programı yazılıyor, hükümet programı yazılıyor. Sizlerin görüşlerinizle bu program oluşuyor. İnanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çağdaş, demokrat, laik bir Türkiye'nin örülmesi buradan geçecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Yarın saat on üçte inşallah hepinizle burada birlikte oluruz. Sağ olun, var olun.
Evet. Teşekkürler.